Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hemen şöyle botumuzu durduralım. Agalar, ee, bugün son günümüz Niyalar'da. Buradan sonra akşam gece saat on bir gibi ee, şeyimizi, slotumuzu antiloplara değiştireceğiz. Ölürüz kalırız, bunu çok bir şey diyemiyorum. Çünkü neden? Burada bile bazen çok ölüyorum. Hele ki lag girdiği zaman filan. Lurek açtıydık filan. Fıstık derken. Yani gün içerisinde otuz kere filan ölmüşüm. Bunun kaynağını bilmiyorum tabii. Neden bu kadar çok ölmüşüz? O ayrı bir konu. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Şimdi gideyim şöyle bir e, tovuna bakayım. Return atalım bir. Biraz şeye bakayım. Bir elixir var mı sekiz degree? Artı beş yapayım şunları. Bir de ucuzundan stamina H P M P bulursam almaya başlayacağım. Neden? Çünkü Char'ın canını on K'nın üzerine falan çekmem lazım. Antiloplarda problem yaşamamak için. Ya da ya da herhangi bir probleme bir çözüm bulacağız artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Kaç gold'umuz var? seksen sekiz M paramız var. Bankaya da bakmadım. Umarım şu an bankada bir tane e, sun mun bir şey dönüyor olur. Hadi bakalım şansınıza. Bu sizin şansınız olsun. E, hemen şöyle geldim şehre hızlısından. Bugün bir kervan daha çektim. Ne satılmış? Gem ring e, şeylerden ring atmıştım. üç yüz kırk dokuz hemen normal ring. O satılmış. E, arkadaşlar bir kervan daha patlattık. Kervanın blue stone'larını falan koyduk. Satılmamış demek ki. Bismillah diye girek şöyle bir. Bir tane S T R stone var. Bunu satarız. Güzel. Bunun dışında da şöyle para edecek bir şey yok gibi gözüküyor. Aynen. Ee, bizde peki sekiz degree ve bu üç tane bunlardan var. Bunun dışında eliksirimiz birikmiş mi? Şöyle eliksir birikmemiş gibi gözüküyor. Şu S T R stone'u satalım. dokuz degreli. Çünkü biz dokuz degree olana kadar bunların fiyatları bayağı düşer. O zaman almaya başlarız. Çünkü bir yerden sonra bunları almak gerekecek. Drop yoksa drop'ta kasamayacağız. Ee, slotta kasamayacağız. Bunları zaten biliyorsunuz yetmiş ikilik yaptık. Şunu abi hızlısından bir alalım. Piyasaya bir yön verelim. Sizinle burada çok fazla bu videolardan çıkıyor biliyorum, farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Bildiğiniz üzere e, Rusro'da gelmeye başladı artık. Rusro'yla da devam edeceğiz. E, bunu kaçtan koymuştuk en son? Hemen piyasasına bakalım. Koyacağımız bütün malları piyasadan kontrol ediyoruz. Ona göre koyuyoruz. Çünkü çok e, azına satmak istemiyoruz. S T R'yi mesela iki tanesi, iki, yani bir tanesini iki bin iki yüze falan koymuş. Stamina'yı beş tanesini buraya koymuş. Stamina bu kadarsa sekizi daha iyidir. sekiz taneyi bu kadardan alırım sekiz degree'yi. Abi şöyle hızlısından geldim. Immunity falan işimiz yok bunlarla. Steady Master. Master'ı kaçtan koymuş? beş tanesini. Tanesini bir M'den falan koymuşlar yanlış hatırlamıyorsam, görmüyorsam Master'ı. S T R'yi de S T R'yi de S T R'yi de iki M'den koyanlar var. Bir buçuk. Biz şöyle yapalım. Bir tane satılmayan malzemelerden çekelim. Şu ticket'ı çekelim mesela buradan kardeşim. S T R'yi bir dokuz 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 yapalım. Master'ı da direkt Koyalım çünkü bizden kesinti almasın hem koyarken hem çekerken, o yüzden böyle koyduğum. Peki arkadaşlar kendimiz için bakacak olursak şöyle bastığımızda e, bir arama yapalım. Buradan ne çıkar bizim için? Abi sekiz degree'lik aradığımız zaman bir tane S T R'yi bir buçuk M'den koymuşlar. Int'ler beş M bu kadar gelmiş. Stamina iki tanesini bir M'den koymuşlar. Bir piyasa araması yapalım, ondan sonra alalım. Ee, S T R koyar koymaz satıldı bu arada. Hemen para düştü mü bakalım. Para düştü. Güzel. Stamina'yı kaçtan koymuşlardı ona da bakalım. En son stamina'yı koyar çıkarız işin içinden. <laughs> iki M'den stamina koymuşlar sekizde. Oğlum sekiz levellikler niye bu kadar pahalı ya? Şey daha ucuzdu. Şöyle yapalım o zaman. Şurada iki tane stamina vardı yanlış görmediysem. Çek abi bunları. Hızlısından. Bismillah dedik, çektik. Aynen. Burada stamina'nın yedi tanesini dokuz M'den koymuşlar. Çok pahalı. Şunun tanesi dokuz yüzden koymuşlar. Pahalı. Ee, int olarak bunu alsak mı? Bilemedim. on bir tane. Basar mıyız? Basalım abi. Tam set olsun en azından. Bir buçuk M'de bunu alalım. Bir şey yapacağız madem. Tam yapalım değil mi? sekiz tane int demiş dört M'den. Gerek yok. Bunu üç buçuk M'den koymuşlar. Şöyle bakalım geriye doğru bulacağız diye düşünüyorum. Daha ucuz, daha hesaplı denk gelecektir. Stamina arıyoruz özellikle. Çünkü Master'da filan da fıstıklı işimiz yok. Bize can lazım. Ee, olmazsa olmayacak çünkü. Neden? Şimdi gideceğiz. Kimseyi geride bırakmak istemem. İleri hızlı hızlı atılmamız lazım. Millet bizim yüzümüzden beklemesin. Şöyle aldığımızda on bir tane int koymuşlar o fiyata. Gerek yok. Master'larla falan işimiz yok. Staminalar pahalı gene dediğimiz gibi. onuncu sayfaya kadar bakalım kaç stamina bulabileceğiz mi? Şöyle. Ben gene ara ara bunu video olmasa da gelir kontrol ederim. Neden? Ee, video dışında da bakarım buralara. Bir şeyler bulmaya çalışırım. Tanesini biremden pahalı koyanlar var. Bunlar zaten satılmayanların asıl nedenleri bu. Şöyle en arkalara gittik. En arkalara gittik. Staminalar pahalıdan koyulmuş. Peki kardeşim hemen dokuz dereceye tekrardan dönelim. dokuz derecelik stamina kaç paraydı? Bir üç tanesini bu fiyata koymuşlardı. Bir tanesi kaç para? Bir beş tanesini bir iki yüz elliye koymuşlar. Abi şaka gibi lan. Yani tanesi iki yüz K'dan filan satsan daha ucuz denk geliyor. Bakayım var mı öyle bir daha, yoksa ticaretini yapalım. Yoksa da kendimize saklarız. Yapacak bir şeyimiz var mı? Bak mesela burada bir stamina vardı. beş yüz K'dan koymuş tanesini. Burada da beş yüzden biraz fazla koymuş. Abi bu iki yüzden koymuş. Bunu alalım. Tamam mı? dokuz tane stamina var burada. Şimdi bak bunu çeksin. Bekleyelim mi?
Yapacağımız olay çok basit. Şimdi kardeşim buradan çıkıyoruz. Tanesini iki yüzden aldık. Doğru muyum bunun tanesini? iki yüz küsürden aldık. Kardeşim bunun tanesini dört yüzden koysak altı kere dört yirmi dört. iki bin dört yüz doksan dokuz. Allah bereket versin. yüzde yüz kar etmiş oluyoruz mu? Ediyoruz. Satılırsa da mük olur zaten. Hemen kardeşim şöyle aldıklarımızı bir basmak amacıyla şöyle bir tanesini cıktıslayalım. Kardeş tut, bizi uğraştırma lütfen. Ee, çünkü zaten stamina pahalı biliyorsun. Ay ama tut yani. Bizde de şey kalmadı yanlış bilmiyorsam. Toz kalmadı. Toz olsaydı güzel. yüz elli E P gene işimizi görür mü? Görür. yetmişti yanlış bilmiyorsam. iki kat oldu. Şöyle hızlısından hızlısından dönüyoruz. Abi yapma abi, yüksel. Yüksel emrediyorum falan. Aga gene oyunda hafif delaylar oluyor. Bazen problemler oluyor. Belki de ölümlerimiz bundan da kaynaklı olabilir ama e, büyük ihtimalle yani büyük oranda çözülmüş gibi şu anlık. Ama antiloplarda durum ne olur bilemiyorum. Çünkü antiloplarda muhtemelen e, şu an ağırlık seksen üç mob üstünde. Yani Rock'ta bir ağır şey olabilir. Belki clone map de var. E, Umarım problem çözülür. Rahat oynarız. Niye basılmıyor? Şöyle geldim. Zaten yürüme hızımdan, belki yürüme hızım yavaş da etrafın durumunu anlarsınız diye düşünüyorum. otuza düştü yetmişten. Abim dokuz tane staminam satıldı. dokuz levellik staminalarım satıldı. Gördünüz mü? Biz bunları alıp e, piyasanın içinden geçmeseydik oradaki ekmeği başkası yiyecekti. Ben diyorum ya size, normal şartlarda eğer ikinci bir çarım olsa, sizin de ikinci çarınız varsa yapın bunu. Şuraya gelin, buradan ayrılmayın. Bak emin olun çok fazla kazanacaksınız. Yani eliksir olur, diğerleri olur. Sadece piyasayı biraz bildikten sonra yapışıyorsunuz. Şu an kendimi ne gibi hissettim biliyor musun? Borsadan yüz lira kazanıp <laughs> millete ekonomi dersi verenler gibi oldum. Yani <laughs> iki yüz K'dan kar ettik şurada. Bir M falan kar ettik. Girdiğimiz triplere bak. Şey diyorsunuz ya, bir anladık baba tamam falan. Yani durum bu. Bakın baba. Yani sonuç olarak paramızı cukkaladık mı cukkaladık. Şimdi geleceğim. Ee, adamlar biz bunlarla uğraşırken adamlar artı dokuz falan basıyor kanka ya. Adamlar yani başka alemde. Bizimle aynı dili konuşmuyorlar. Öyle düşünün. Buradan ticket'ın diğerini alacaktım. Şu ticket'ın diğerini alıp şunu ellileyeyim. Kalan on taneyi depoya atayım. Şu şekilde geleyim tekrardan. Butterfly. Şöyle kardeşim hemen paramızı alalım. Allah bereket versin. Ver paramı kardeş. Oh.
Magic'e verdiğim para buradan çıkmış oldu bu arada. Hatta Magic artı Stamina'ya vermiş olduğum para çıktı. Şu şeye bakalım bir. Job itemlere bakalım kaçtan gidiyor. Meslek ekipmanı diyelim. Meslek itemleri diyelim. Şöyle seçtiğiniz zaman abi altı yüz K'dan koymuşlar. Bir üç yüzden de koyan var. beş yüzden gitse bize kar gibi. Şöyle bir beş yüzden koyalım. Ne diyorsunuz? dört yüz doksan dokuz tık tık tık. Gitsin abi. Bize fazlasıyla kar bu. Ee, Elixir Weapon'lar satılmamış. Bazı şeyler satılmayınca geri çekin arkadaşlar. Yeniden koyun ya da değiştirin. Çünkü e, arkalara gittikçe görülme ihtimali çok azalıyor. O yüzden geri çekip koymak güzeldir diye düşünüyorum. Mesela bak şimdi. Buraya kadar full çektim. Int'i az önce koyduk diye hatırlıyorum. Ya da sabahta koymuş olabilirim ben. Master'ı az önce koyduk. Abi şöyle baktığım zaman beş M'den yüz tanesini satıyorlar. Yarısı iki buçuk M. Ee, ben de şey var. Şöyle iki dokuz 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 koydum. yetmiş altılık. Bunları normal bu fiyatlardan yapıştırayım gitsin. Hmm. Şöyle. Gitsinler. Satılırlarsa satılırlar. Satılmazlarsa da çay demler içeriz. Şuradan yirmi tane elixir atalım. yirmi Pro, yirmi web varsa atalım. Bak Pro var muhtemelen, yirmi tane gördüm çünkü. Tamam mı? Web'imiz var mı ona bakacağım. Kardeş burada yok. Burada da göremedim. Ha, buradan da yirmi web de buradan çıktı kardeş. Aha, tamam mı? Şimdi şunu attım içeriye. Şunları da iki yüz üç yüzden kaça tutturursak artık. Ee, peki şöyle yaptık. Buradan ekstrem satabileceğimiz bir şey var mı? Şunu alalım üstümüze. Şunu alalım. Gel kardeş bir daha tekrar tıkladım. Yani. Şimdilik bunlar. Hemen gittim. Piyasaya bakmam lazım tabii, elixir piyasasına. Bir de şeye bakayım ya. S T R stone şeylere bakayım. Job S T R'lerine. Ee, varsa onlar da iş görür. Bize şu an üç tane yer lazım. Hmm, ne bakacaktım ben? A C C bakacaktım. Şey elixir bakacaktım. Abi elixir tıkladık. Şöyle armor'u on iki M'den koymuşlar. Abi on iki M'den koyarız, on iki buçuktan. Weapon'ı kaçtan koymuşlar kardeş? on iki M'den de weapon koymuşlar mesela bak. on iki buçuktan falan. Tamam mı? Biz de on ikiden koyarız şimdi. İyi izle. Kardeşim on iki. Bunu da kaçtan koymuşlardı agalar? on iki buçuktan da bunu koyalım değil mi? Weapon'ı fazla koyduk bu arada. Ee, satılmazsa artık daha bir ödeme yaptık. Birkaç biraz dursun, ondan sonra çekeriz. Şunu da koyalım. Şunu da fiyattan koyduk. Allah bereket versin diyoruz. Bunlardan herhangi birisi satılırsa bizim için mük. Ee, ne bakacaktık? Hemen geldim.
Abi gene geldim. Meslek ekipmanı dedim. Meslek itemleri dedim. Şöyle bastım. Bunları buradan mı bakıyorduk? Hayır. Bunlara buradan bakmıyorduk. Meslek güçlendirme. Buradan bakacağız. Bir derece için diyelim. Meslek güçlendirme. Abi int üçler bu fiyat. S T R üçler bu fiyat. Şöyle sağ taraf çok turuncu olmayan bir şey bulalım. Life. Life neydi? H P'ydi. H P iki yüz. Zaten bizim setin full hepsi H P iki yüz. Ee, S T R üç, int üç filan. S T R iki arıyorum şu anlık. S T R iki bulursam böyle toplu çok güzel olur. S T R bir bile bulsam işime yarar ya. Ya öyle düşün. O yüzden şu anlık S T R ikiler, S T R birler önemli bizim için. Nay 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 nay. S T R üçler değil. Aslında çok para harcayasım geliyor böyle bunları görünce. Bassam tık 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 geçer de. S T R ikilere, S T R üçlere. Ama işte çok para abisi be. Baksana şuradan beş tane basacağım yirmi. Neden bu kadar pahalısınız oğlum? Hı, şöyle baktığım zaman bu neymiş? Bunu bilmiyorum ben. Bunu bilmiyorum o kadar ne olduğunu. Bilsem söylerdim. Ee, S T R iki beş M'den koymuş. Peheli peheli. <laughs> Vele pehelidir o. S T R birleri on M'den, tanesini bir M'den koymuş. Aa, bilmiyorum on S T R yapmaya değer mi on M'e? on S T R bir K can mı verir bize? Yani kararsız kaldım. iki S T R'ler de çok pahalı. Ona da bir şey yapamıyoruz. Nay, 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 nay. Bakacağız şimdi bakalım. Şöyle biraz ilerlettim hızlıdan. Sizde böyle çok boğmak da istemiyorum. Normal şartlarda. S T R bire üç tanesinde beş M istemiş. Pahalı. Çok fazla istemişsin dayı sen de. Bunu biz mesela T R Sro'nun Troya serverında ilk açıldığı dönem şey yapıyorduk. Bizim Oktay da yapıyordu bunu. Biz de zaten onlardan kaptıydık. Bak S T R birin on dokuz tanesine dokuz buçuk istemiş. Alınıp yapılabilir mi? Dur lan döneceğim. yirmi yedi unutmayın, tamam mı? Geriye gitmenin faydaları bu. Ee, biz bunu şey yapıyorduk kankalar. Alıyorduk. İşte şansımızı deniyorduk Silk'le. Çıkanları satıyorduk. Öyle ekmek yiyorduk buradan. Güzel de ekmek yiyorduk ha, onu da söyleyeyim. Ee, yani değişik bir durum. Burada iş var ama tabii şansınız yaver gitmesi lazım. Şansın yaver giderse sil-, yatırdığın silkin iki katı çıkıyor tek şeyde. Şansın yaver gitmezse de hani o zaman gir ağla çık ağla oluyor senin için. Yapacak bir şeyin yok. O da bir, bir tık şans. Kumar gibi bir şey oluyor. Bizimkiler bir tık iyi gittiydi. Çok iyi giden de vardı. Kötü. Biz bir de son zamanda da yakaladıydık. Onun da zararı faydası vardı. O yüzden değişik durumlarda. Bak bunlar S T R üç bile koymuşlar bu fiyattan. Abi abi.
S T R birleri genelde B M'den koyuyorlar agalar gördüğüm kadarıyla. E, ucuza S T R iki yakalamış olsam affetmeyeceğim ama biz ne yapalım? yirmi yediye dönelim abi. yirmi yedi bizim kaderimiz belli. S T R bir dokuz bin beş yüzden al. En azından basmadık demeyiz. Hepsine bir S T R basalım abi. on dokuz tane S T R bir satın aldım. S T R bir varmış. Çıkar. Bunların hepsine S T R bir basalım. Canımızı da kurtaralım bunlardan kardeşim. M P yüz atma. Şöyle yaptık mı? Üstümüzdeki çıkmadı bak. Heh, son çıkardığımız çıktı şimdi. Bas abi. Bas abi bas. Bizim şey mi lan? Devil de mi ölüymüş? Bak onu da az önce geçerken fark ettim. Aynen. Devil'de bir canlandırmak lazım. Pere pere pere. Para çok gidecek. Yapacak bir şey yok agalar. Artık çara önem veriyoruz. Nasıl olsa her türlü yani giden gidiyor. Haşırtlı Blackboard'dayız. Ekonomi terse döndü oyunda. Yapacak bir şey yok. Pon, yani pompon olacağız. Ölmek yerine ilerleyeceğiz. Artık deneyecek bir şeyimiz yok. Artık kaybedecek bir şeyimiz de yok. H P yüz basmışız buna. Nasıl bir akılla. Ya da onu almışızdır belki. O yüzden de olmuş olabilir. Şuradan da alalım. S T R bir bunlar. Bu da S T R bir. Bazılarına basılıymış zaten. Aga be. Yani sekiz K can olmayacak mı şimdi bizde? sekiz K can olmayacak mı kardeşim? Hı? yedi tane için mi aldık bu kadar şeyi? Tanesi bir M'den yedi M. Şimdi aldığımız fiyata geri atsak gider mi bu? Onu deneyeceğiz. <clears throat> Burada iki yüz E P'si var. Bunun da yüz E P'si var. Bakalım sekiz K oluyor mu? Olmuyor. dört yüz can arttırdık sadece. Kardeş ne yapacağız? Hemen yapacağımız iş belli. Şu indi çekiyoruz piyasadan. on iki taneyi aldığımız fiyattan geri koyuyoruz. dokuz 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 dokuz. Özür dilerim. Hıçkırık tuttu bu arada. Abi sattık mı? Satıldı mı satılmadı mı bilmiyorum. Ama ben satılacağı taraftarıyım. Çünkü bazen böyle olabiliyor. Hata yapabiliyorum. Hemen şuradan son olarak Devil canlandırmanın bakmasını bilen var mı? Hemen şöyle geldim. Jos, Dress, diğerleri dediğimizde ne çıkıyor? Diğerleri sohbet, dönüşüm, onarım, beceri, özel itemler diyor. Bunu dediğimiz zaman onarımda bir şey çıkmadı. Özel itemler dediğimizde ne çıkacak? Bak. Master satılmış. Güzel. Allah bin bereket versin. Özel itemler dediğimizde ne çıktı? Hiçbir şey. Dönüşüm diyelim bakalım. Dönüşümde deville alakalı bir şey olabilir mi? Şöyle yapalım bir de. Bir tane açalım burayı.
Hı hı. Şöyle yaptık burayı. Şu anlık bakacağız. Sohbet diğerleri dediğimizde ne gelir? Ee, Flame Pepper falanlar filanlar. Togi masklar. Fire Flower bilmem ne. Özel itemler de yok. Beceride var mı? Beceriye tıkladık. Yok. Diğerlerinde değilmiş. Aşağı indik. Etkinlik, Exchange, Kale Savaşı, Guild. Etkinlikte vardır muhtemelen. Olay itemler diyoruz. Bakayım piyasası kaç para? Tam sana geliyoruz. Ee, pazarlık. Hemen soralım. Yalandan soruyoruz yani. Alacağız zaten adamdan mecbur. Yani yanlış anlamasın diye de şey yapıyoruz. E, meslek exchange dedik. Coin. Yani şöyle bir piyasayı da bakalım aynı zamanda. Bir videoda çekelim, piyasayı gösterelim. Ne dersiniz? Bence güzel olur. Dress falan da var lan bu fiyatlardan. Bakayım bununkiler H P üç yüz, M P üç yüz mü? H P üç yüz ha, yakışır ama T F. Aslında var ya, şeye baksak buluruz biliyor musunuz? Biz şimdi ona falan e, harcıyoruz da elixir de gitti. Oh. Bir M de fazla koymuştuk. Biraz da fazla koymuştuk. Gitti. Hoşuma da gitti. Reverse'ler. Burası reversici. Abi deli gibi reverse satıyor adamlar ya. V T S Gold, V T S Reverse. Bak Pet Clock demiş mesela buradan. yetmiş iki M'den pire satıyor. Ee, on iki M'den de on üç M'den de Pet Clock kaldırıyor. Devil Rest'ler kaçtan? on iki nokta doksan dokuz satıyor. Yani bulamazsak bu adamlardan alacağız. Yapacak bir şey var mı? Yok. Amazon. Amazon gözümdesin. Bir F Banka bakayım. on iki M'den koymuşlar. Hoppa. Direkt devil fiyatlarına bak. yetmiş iki M'den falan şey de koymuşlar. altmış dokuzdan ekspansiyon koymuşlar. Aslında gold kasılsa iyi iş yapılır biliyor musunuz mu? Gold'da kasılır, o da ayrı bir konu. Abi biz şuradan Bismillah diye çektik. Yapacak bir şeyimiz yok. Bunu çektik. Petimizi de canlandırak mı diyeceğim de petimiz var mıydı ki lan? Ben petim yoktu ki. Burak'ın peti vardı. Farklı Burak'ın peti almıştık, hatırladım. Almıştık derken kendi almıştı adam. Şimdi <laughs> adam petine ortak oluyor gibi de almıştık demeyek.
Ha, kardeş hop canlandırdık da sekiz altı yüz can oldu bak ne güzel. Böyle olması lazım abi. Canımız çok olması lazım. Çok ölüyoruz yoksa sıkıntı. Asıl bakacağımız şeye bakmadığımızın farkındayım. İki şey satılmış bu arada. Mük. Hemen şuradan paramızı çektik. Aslında burada Devil Res'i bir tık e, beleşe getirmiş gibi bir şey olduk. yirmi M para kasarsam gider bir tane de premium alırım. E, kenara koyarım. Bu premiumu Burak'tan aldım çünkü bu ay. E, önümüzdeki ay Burak'a bir tane premium borcum var. Onu da çıkarmam lazım. Kardeşim hızlısından. Bunlar para etmiyor zaten biliyorum da. Çöpe de atasım gelmiyor. O yüzden yoksa çoktan çöpe de atmış olabilirdim. Kardeş inti mi kaldırdık biz oradan? Aynen. Bir tane de int alalım buradan. Şuradaki intimizi üstümüze alalım. Gel kardeş. İnti üçleyelim. bir M'den koyalım üçünü. Onun yanına şunları da iki yüz elli M'den koyalım. Giden gitsin, gitmeyen bay bay desin en azından. Elixir varsa da elixir bakalım. Elixir'de basalım. Yapacak bir şeyimiz yok artık. Artık bunları yapacağız. Hop. iki yüz elli. Alchemy elixir. Hadi bakalım. Weapon diyor. iki yüz, yüz elli M'den koyuyorlar. Yüzüne bakmıyorlar abi. Armor yüz otuz M'den koyuluyor. Al abi. Al abi. Al abi. Al abi al. Al al al. Ne varsa. dört yüzden çekmeyeyim. Dur daha ucuza bulacağımı ge-, gibime geliyor. Gerekirse bir sonraki videoda basarız bunları ha. Ayık olun. iki M'den falan koymuşlar. Çakal lan bazıları. Ha. Oğlum biz eski kurduz lan. Düşer miyiz böyle şeylere? Piyasa yaparsanız dikkat edin. O tavsiyeyi de vereyim. Ee, adamlar sekizlik weapon'ları da arada yirmi şey dokuz levellik weapon gibi koyuyor. Yani zarar etmeyin. Bilginiz olsun. Hızlı alacağım diye kendinizi gümletmeyin. Her zaman için aklınızda olsun. Bak adamlar mesela burada dokuzluk koymuş Allah'tan. <laughs> Bak sekizlikleri koydukları fiyatlara bak. Bir tane hızlı al satçı buraya bir düşse zaten bitti. Ekmeğe gitti adamın. Peki ben burada arkalara doğru gidince weapon bulabilir miyim ucuza? on üç tane armor weapon falan bulduk da. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Tık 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 gitsem. Son level bunun elli zaten biliyorum. Buralarda yoktur. Armor. Gözden kaçan bir tane weapon bulabilir miyim ucuza? Mesela on beş tane koymuş on iki M'den. Ben peki on M'den falan denk getiremez miyim? Gelmez değil mi? Gel ki herkes çakal. Aynen adam on beşten koymuş. Bu adamlar bizi yerler abi. Diyor abi Allah'ını seviyorsan arabaya bin. Bunlar bizi yerler abi. Incomplete.
Dur onu alsın ondan sonra. Lag'da alıyor ya bazen. Hı. Arda arda yapıp aklını bulandırmayalım bilgisayarın. Tıt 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 tıt. Şöyle. Dayak istiyor, dayak. Bu arada dokuz levellik armorlarımız da satılmış. Oh. Abi böyle olduğumu çok seviniyorum ya. on iki küsürden koymuştuk herhalde. on üçten var burada. Almaya değmez. sekiz levellik armoru bu fiyata koymuşlar. Gerek var mı? Yok bunu almaya bence. Shield, weapon, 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 armor on yedi tanesi bu fiyattan. onuncu sıraya kadar bir tekrar bir bak, göz geçirelim. Incomplete bu fiyattan sekizlik biraz daha pahalı gidiyor demek ki. Biz incomplete'lerden deneyelim kardeşim. iki yüz elli beşten buraya koymuşlar bir tane daha incomplete'i. Hoppa. Tamamız. Bunu da alalım mı? Gerek yok şu anlık. Zaten ucuza. Hop. Hoppa. Burak dandik dandik iş yapma kardeşim. Bak sesimi duyuyorsan dayak yiyeceksin. Nay nay nay. Burak'ı kızdırmayı seviyorum arkadaşlar bu arada. Her serverda bir tık delilendirmişliğim vardır kardeşimi. O da sağ olsun, ben nereye gitsem gelir. Gelmiyorum demez. İşsiz bir bensem işsiz iki o. <laughs> Öyle düşünün. Aa, bu arada bir dakika, bunların hepsini satmadan önce bir tane şurada full blue'sunu çok gördüğüm bir item vardı. Onu şuraya koyalım gitsin. Çünkü neden? Armorumuz satıldı. <laughs> Güzel para, Allah bereket versin. doksan emlere çıktık. Şu an gümanım gelmiyor. Aa, bunu satamayız. Satabilir miyiz? Satamayız. Gümanım gelmiyor. Neden gümanım gelmiyor? Gümanım gelmek demek bizim buralarda arkadaşlar. Kendim bu konuya güvenmiyorum. Kendime güvenemiyorum bu konularda. <laughs> Alp kardeş. Tamam abi. Ee, gümanım gelmiyor demek öyle yani. Çünkü neden? Şimdi ben gidip yetmiş iki M premium'u alırım. Ama ama kardeş kalan bize kalan e, on sekiz M parayla biz geçinebilir miyiz bilmiyorum. Hele ki şeylere geçeceğiz. Antiloplara. O yüzden sıkıntı. O yüzden sıkıntı, bir şey diyemiyorum. Şöyle. Buradan da çıktık abi. Ben videoyu kapatıp sete artı beş basayım. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bay baysınız. Eğer videoda artı denemeye çalışsak bu defa çok uzun sürecek. Onda da sizi sıkmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hıa!